Merhaba değerli dostlar. Bir Çocuk ve Biz programında daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah güzel bir gün olur bugün sizler için, bizler için verimli bir gün olur. Güzel işler yaparız, hayata güzel işlerle katkıda bulunuruz. Bir yandan ölümler geliyor, bir yandan doğumlar oluyor. Bunların arasında bizler de her an ölüme hazır olma duygusu içinde olalım ve hayatın anında tadını yaşayarak, güzelliklerini yaşayarak, değerini bilerek hayata devam edelim inşallah sevgili dostlar. Ve biz bugün diyeceğiz ki programımıza, Çocuk ve Biz programında evlilik yaşımız nasıl olmalıdır? Evlilik yaşı gençlerimizin, çocuklarımızın nasıl hazırlamalıyız onları evliliğe ve evlilik yaşlarında nasıl bir ortayı, altın ortayı bulmalıyız? Erken evlilik kaç yaşlarında olur? Geç evlilik nasıl olur? Bunlar üzerinde duracağız İbrahim Ünal hocamızla birlikte. Sizler de ikinci bölümde bizlere katılabilirsiniz. SMS ve maillerinizle bizlere ulaşabilirsiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ben hemen sen konuya girmeden ölüm demişken dün bir kaza duyduk.
Evet.
Şanlıurfa'dan herhalde Diyarbakır'a giderken
Evet.
oradaki bizim üniversite hocaları, kardeşlerimiz bir arabaları taklatıyor. Ben rahmetli olan kardeşimizi tanımıyorum. Allah rahmet eylesin. Diğer doçent Ekrem Bektaş, yardımcı doçent Abdullah Yıldırım ve yine yardımcı Cüneyt Gökçe.
Ve Cüneyt Hoca.
Cüneyt Gökçe zaman zaman bizim televizyonumuza misafir olan kardeşlerimizden birisi. Bu herhalde Kanal 6 mı oluyor? Hangisi oluyor?
Evet, TRT Şeş'te.
TRT 6'te de programcı olan bir kardeşimiz. Onlar kaza geçirmiş. Onlara da geçmiş olsun dileyelim.
Daha ilgincini söyleyeyim size. Onlar taziye için Diyarbakır'a gidiyorlar ve Diyarbakır'a gittikleri, taziye için gittikleri kişi bizim beyin Ahmet Yıldız'ın çocukluk arkadaşı, ilkokul arkadaşı.
Öyle mi?
Ahmet Bey'le yaşıt.
Hmm.
Rahmetli oluyor. Kalp krizi geçiriyor. Göğsümde yanma var diyor.
Evet.
Doktora gidiyor. Doktor diyor ki seni tam teşekküllü bir hastaneye gönderelim diyor. Ambulansla yolda giderken kalp krizi geçiriyor ve vefat ediyor.
Evet.
Onun vefatı üzerine bunlar da üniversitedeki hocalar da taziye için gidiyorlar.
Ha. Taziye için gidiyorlar.
Diyarbakır'a giderken 3 kişi yaralanıyor. Fakülte genel sekreteri vefat ediyor.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Diğer abilerimize de Allah şifa versin.
Evet.
Hayata hayırlı bir şekilde devam etsinler inşallah.
İşte bu hayat bu. Onlar da güzel bir niyetle yola çıkmışlar. İnşallah bunun mükafatını ölen kardeşimizle onlar da görürler.
Evet, benim komşum var, Gülsüm Hanım. Çok değerli, sevdiğim bir komşumdur. Onun da erkek kardeşi vefat etti.
Boynunda bir rahatsızlık vardı. Allah ona da rahmet eylesin inşallah. O da 42 yaşındaydı. Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sabır versin.
Şimdi dün dost konuşmalarda bir hadise temas etmiştim. Allah-u Teala hani Kur'an okumak için toplananlar, ondan sonra da bir de mütalaa edenler, onların üzerine sekinet iner.
Evet.
Allah onları rahmetiyle kuşatır. Melekler çevreler o insanları. Programdan sonra bir kardeşimiz geldi. Belki dinliyordur. Biz tabii o konu üzerinde çok konuşamayacağız. Ayaküstü konuştuk. Hani kendisinin kanser olduğunu söyledi. Şimdi bu dünya, bunun üzerine biraz konuştuk tabii. Bizim yapabileceğimiz şu oluyor. Kur'an odaklı, Kur'an-ı Kerim odaklı hayatımızı sürdürmenin yollarını aramalıyız. Yani günde bir ayet de olsa anlayarak, öğrenip hayata geçirme. İşte kardeşlerimizin vefatı, hastalar, başka vefat edenler, şu anda hastanede yatanlar. Yani bizim ne olacağımız belli değil. Şu anda Cenab-ı Hak konuşma fırsatı verdi, konuşuyoruz. Ama bir saniye sonramız da belli değil, bilmiyoruz.
Yayında ölebiliriz.
Evet, yani her an Kur'an üzere, Allah-u Teala'nın çizdiği program üzerine hareket etme gayreti içinde olmalıyız.
Zaten Kur'an üzerine yaşama, Kur'an odaklı yaşama bize Peygamber Efendimizin yaşadığı gibi yaşamayı getiriyor.
Tabii.
Allah'ın nasıl istediği gibi bir kulsa, o kul olmamızı istiyorsa öyle olmamızı istiyor. Nasıl olmamamızı istiyorsa Rabbimiz bizden, biz de öyle olmamalıyız diyor Kur'an-ı Kerim'de.
Evet. Tabii.
O zaman bize aslında hayat için bir rehber, bir yol çıkıyor.
Evet. Evet.
Değil mi? Evet efendim. Şimdi hayatın içerisinde tabii ölümler var, doğumlar var. Hayat devam ediyor. Her anıyla beraber bir yandan da düğünler oluyor.
Evet.
Eğlenceler oluyor, üzüntüler oluyor. Hayat böyle babaya. Yani iç içe her şey güzellikler, ölüm çirkinlik değil, acı gelen bir yanı var bize ayrılık olduğu için. Acılar ve güzellikler hayatta iç içe.
Yani evlenmekten vazgeçecek hali yok insanların, değil mi?
Evet, evlilikte güzel bir şey olsa gerek değil mi?
Muhakkak.
Ali Çetinkaya abimiz de hep dikkat ediyorum evle, düğünlerde dua ederken bu çiftlerin, işte eşlerin sevincini daim eyle diye hep dua ediyor. Demek ki sevinçli bir gün.
Evet.
Evlilik olduğu gün, düğünün olduğu gün sevinçli bir gün. İnsanlar da bu sevinci tabii ki paylaşsınlar, tatsınlar. Düğünler de oluyor bununla alakalı. Biz bugün evlilik yaşını konuşacağız.
Evet.
Evlilik yaşı ne olmalı diyeceğiz.
Şimdi evlilik yaşı tabii önemli. Burada aileler faktörü var. Aileler devreye giriyor. Bunun yanında kişinin kendi kararları var. İstisnalar var. Yani farklı durumlar var. Mesela 17 yaşında iki genç birbirini lisede okurken seviyorlar ve evlenmek istiyorlar.
Evet.
Ve daha fazla biz beklemek istemiyoruz, harama girmek istemiyoruz, ertelemek istemiyoruz. Birbirimizi sevdik, bizi evlendirin diyorlar. Aileler de karşı çıkabiliyor. Bazı ailelerde maddi durumu eğer iyi ise, teşvik edebilecek durumdaysalar, tamam diyorlar, evlenin, biz size küçük bir ev tutalım, hayatınızı idame ettirin, biz de size destek oluruz diyorlar. Bir yandan bakıyorsun bu da çok mantıklı. İki kişi birbirini sevdiyse hayırlı işlerde acele etmek gerekiyor. Neden ertelesinler? Flört yapacaklarına, uzun zaman o şekilde dolaşacaklarına evlenmeleri daha hayırlı gibi görünüyor. Ama öbür tarafta bir de evlilik yaşı var.
Evet.
Yani bu tabii Allah kelamı olan bir yaş mı bilmiyorum. Ona ne diyeceksiniz? Sanki Kur'an-ı Kerim'de de bununla ilgili bir tavsiye var gibi. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle diyelim. Burada önce insanların bir kere duygusal ve mantık dönemini ayırmak gerekiyor. Evlenmenin duygusallıkla ilgisi var mı? Var. Mantıkla ilgisi var mı? Var. Her kişiye özel evlenme yaşı vardır diyorum ben. Şimdi benim bugünkü programdaki ölçüm bu.
Hı hı, hı hı.
Ne zaman evlenmeli? İnsanların kendi özelliklerine göre yaşında evlenmeli.
Evet.
Bu yaş 25 olabilir, 22 olabilir, 18'e kayabilir. Hatta daha önce de olabilir. Daha önce de olabilir. Yani şimdi insanlar kendilerine göre uzmanlar da yorumlar yaparak işte şu günde evlenmeli. Ama senin söylediğin mantıklı durum var. Fakat şunu iyi bilmek gerekiyor. Özellikle liseli gençlerin aşkları duygusal oluyor. Aceleye getirilen bir evlilik, evliliğin sonu hüsranla bitebiliyor. Yani enini boyunu düşünmeden, geleceğe düşünmeden, ne yiyip ne içeceğiz, nerede barınacağız, bütün bunların hesabını yapmadan samanlık seyran olur havasında aceleye getirip evlenenler var.
Hı hı.
Ve ben bunlardan çok insan biliyorum.
Hı hı.
Boşananlar, tek çocukla kalan kızlarımız.
Hı hı.
Adam kaybolup gidiyor, ortalıkta görünmüyor. Yani sorumluluk duygusu yok. Çünkü evliliğine mantık koymadı. Evliliğine mantık koymayan ve bunun zararını esas çeken de kızlar oluyor.
Neden? Anne oluyor çünkü. Anne oluyor, çocuğunu silkeleyip gidemiyor, baba silkeleyip gidebiliyor. Şimdi o zaman şunu bilmemiz lazım. Mesela 12 yaşına kadar yoğun duygusal dönemidir insanların, yani çocukların.
Hı hı.
Ondan sonra 20 yaşına kadar duygusal, normal duygusal dönem. 32 yaşına kadar duygu mantık karışımı bir dönem.
Ondan sonra tamamen mantık mı oluyor?
Ondan sonra mantık devreye giriyor. Yani 30'undan sonraya kalmayın dememizin sebebi bu. 30'dan sonra artık 30-50 arası diyelim, duygu mantık. Ondan sonra da kapı kapı dolaşıyorlar veya beğenmiyorlar, kraliçe arıyorlar, prenses arıyorlar hanımefendiler. Ve bir noktada hayatları gidiyor, evlenirlerse de çoğu zaman isabetli evlilik yapamayabiliyorlar.
Evet.
Yani bu işin içinde bu kadar mantığı, tamamen mantıkla hareket etmek, tamamen duyguyla hareket etmek biraz yanlış oluyor. Yani böyle bir ölçü koyalım ortaya.
Evet, tabii her kişiye göre ya evlilik yaşı fark eder. Kimi daha olgun olur, kimi olgun olmayabilir, hazır olmayabilir dediniz. Çok doğru, ben de katılıyorum. Ancak şöyle bir şey de var herhalde. Fiziki ve psikolojik olgunluk evlilikte önemli olsa gerek. Hem fiziki olgunluğa erişmesi kişinin, büyümesi yani, bedence büyümesi, hem de psikolojik olarak, hayata bakış açısı olarak o hazır bulunuşluğu yakalaması önemli olsa gerek.
Evet. Tabii.
Böyle buradan yola çıkarak genel olarak bir takvim verebilir miyiz acaba? Mesela işte kızlarda 20'li yaşlar, beyefendilerde de biraz üstü olabilir 20'li ve 25'li yaşlar gibi bir ölçü verebilir miyiz sizce?
Ben o ölçüden önce şunu söyleyeyim. Madem ki 20 yaşından önce duygu ağır basıyor, duygusallık ağır basıyor.
Evet.
Anneler, babalar çocuklarını eğitirken, çocuklarını yetiştirirken 20 yaşına kadar mantık da sokabilmeli çocukların kafalarına.
Evet.
Bu bir, yani ergenlik dönemine kadar olan eğitimle ilgilidir benim bu söylediğim.
Evet.
Yani siz çocuklarınızı hayata hazırlarsanız, iyi yetiştirirseniz, zaman zaman çocuklarınızın önüne bazı tablolar koyarsanız, işte dün konuştuk hikayelerle ve diğer bazı yan bilgilerle çocuklarınızı siz beslerseniz, 17 yaşındaki çocuğa da bazı konuları anlatabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Yani mesela sakin bir zamanda duygularına kapılan bir genç kıza, bir genç erkeğe aklı selimle sakin bir şekilde olmaz yumruğu masaya vurarak hayır daha zamanın gelmedi ne oluyor sana ben 30 yaşında evlendim nedir senin durumun havasında olmadan sakin bir şekilde çocuğu karşımıza alıp anlatabilecek durumda olmalıyız. En azından çocuğumuzla böyle bir iletişim olabilmeli. Kendi aramızda böyle bir iletişim kurabilmeliyiz.
Evet.
Konuştuğumuz zaman, o zaman çocuğumuzla konuştuğumuz zaman bak yavrum, şimdi hayat eskisi gibi değil. Bir erkek çocuğuyla konuşuyoruz. Mutlaka erkek evin geçimini sağlamalı.
Hı hı.
Eşi çalışsa bile ona bağlanmamalı, onun maaşıyla hareket etmemeli.
Evet.
Yani hayatı ona göre düşünmemeli, şekillendirmemeli. Ne yapmalıyız o zaman? Senin bir kere okulu bitirmen lazım. Hem üniversiteyi okumak istiyorsun değil mi? O zaman üniversiteyi de bitirmen gerekiyor. Biz sana destek oluruz. Şöyle şu anda herhangi bir kız vesaire bunları düşünceyi at. Sevebilirsin, insan halidir bu. Ama kafanı evlenme planına göre şekillendirme. Ondan sonra sen en kısa zamanda seni bir işe soktuğumuz zaman biz aile olarak sana yardımcı olacağız. Yani ha benim annem babam bana destek. Ben uygun zamanı seçersem annem babam beni destekleyecektir, arkamdan gelecektir diye düşünmeye başlayacaktır.
Ve delikanlı şöyle de diyebilir, illa evlenmek istiyorsa olsun baba ben hem çalışıp hem okuyacağım, evimi de geçindireceğim. Yani siz de bana destek olursanız ben bu yuvayı korabilirim diye illaki evlilikte ısrar ederse diyelim, virgül koyalım, röportajlarımızı izleyip devam edelim.
Evet. Tamam.
Evli misiniz, bekar mısınız?
Bekarım. Bekarım, evet.
Gençler ne zaman evlenmelidir sizce?
Gençler, tabii biz de gençler olarak vakti zamanı geldiğinde uygun bir eş adayıyla evlenmeliyiz illaki yani. Yani askerlikti, işti, güçtü. Evlilik öyle kolay bir müessese değil. Yani evlenmek demek büyük büyük almak demek. Hani bayağı bir büyük bir yükün altına girmek demek evlenmek. Hani evlilik yürümesi gerekiyor, mutluluk gerekiyor, para gerekiyor, iş gerekiyor. Yani bir sürü teferruat gerekiyor. Onun için vakti zamanını iyi düşünmek gerekir diyorum.
Bekar.
Bekarsınız. Gençler ne zaman evlenmeli sizce?
Yani gençler maddi özgürlüklerine kavuştuğu zaman evlenmeliler.
Yani mali durumlar uygun olduğunda en kısa zamanda. Yani şu anki döneme bakarsak bir 22 yaşlarında falan gayet normal. Okul, askerlik vesaire. Yani 22 yaşlarında mali durumu da uygunsa en kısa zamanda evlenmeli.
Da öyle uğraşmasınlar.
Evliliği geciktirenlere tavsiyeleriniz var mıdır efendim?
Vallahi zamanında evlensinler. 25 yaşını geçmesinler. 25-26'yı geçmesinler.
Diyorsunuz.
Evet.
Neden efendim?
Şimdi her şey arkadaşım 30'undan sonra bambaşka bir hayat var. 20'sinden sonra bambaşka, 40'ından sonra bir bambaşka hayat var. Ben 60 yaşımdayım. Benim 40 yaşında çocuğum var mesela ki. Ben 18 yaşımda evlendim. He, diyeceksin ki gençliğimde hepsinde muradını gördüm, mürvetini gördüm. Torunlarım var mesela.
Evet, erken evlenen de yol alıyor herhalde. Bu en son çıkan vatandaşımız 18 yaşında evlenmiş, hayata karışmış ve 40 yaşında çocuğu var.
Evet.
Düşünün 60 yaşında. Kendisi kadar neredeyse boyuncadır. Yani bir yandan da böyle bir yönü var. Yani Kişilere göre gerçekten değişen bir durum baba. İlginç bir durum. Kimisi evliliğe hiç hazır olmuyor. Kimisi erteliyor, yıllarca erteliyor. Kimisi de hayata böyle balıklama bir şekilde dalıyor. Biraz da ailelerin getirmiş olduğu yapıdan mı kaynaklanıyor acaba? Ailede mutluysa çocuk, anne babasında güzel ilişkiler gördüyse evliliğe devam ettirme konusunda, evliliğe adım atma konusunda korkusu olmuyor.
Tabii.
Ama anneden babadan bir tanesi evde çok huysuzluk yapmışsa, boşanmayla sonuçlanmışsa, boşanma birkaç kere gündeme gelmişse, olmamışsa bile ya da yakın aile çevresinde boşanmalar olmuşsa gençler ya da genç kızlar korkuyorlar, değil mi?
Tabii. Şimdi ben senin bir sorun vardı hani yaş olarak.
Evet.
Onu ben daha hemen söylemeyeceğim ama unutmayalım inşallah onu. Bak ondan önce bu dikkat edersek bütün çoğu, bütün demesek de çoğu ne diyor? Evliliğin, geç evliliğin mahsurlarını söylüyorlar. Gece koymasınlar. Şimdi şöyle bir durum var. Bazı insanlar yani Allah korkusu olmayan, haram helal tanımayan insanlar hayatımı yaşayacağım diyor. İstediğimde yaşarım. Ondan sonra evlenirim diyor. 40'ısından 50'sinden sonra evlenerek çocuk sahibi oluyorlar.
Evet.
Ve bunlar çocuk sahibi olmak için de daha genç hanımları tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu evlilikte ve sonra duyuyoruz ki çok kısa süre sonra boşanmalar oluyor. Yani burada bir dengesizlik, küfüvlük de olmadığından dolayı genellikle boşanmalarla sonuçlanıyor. Bir de şu oluyor tabii. Ya lütfen kimse alınmasın. Yani biz kırkına da kalabilir, nasip çıkmayabilir.
Hı hı.
Onlar ayrı, bahsimiz hariç. Evde insan nasip olmamıştır. 45 yaşında evlenen, 50 yaşında evlenen hanım kızlarımız vardır yani. Olabilir. Erkeklerimiz de vardır. Hatta dediğim gibi çok halis niyetli olmadığı halde öyle gecikenler de vardır. Benden kimse alınmasın. Biz şimdi masaya yatırma durumundayız.
Evet.
Yani çünkü program yapıyoruz, insanlara tavsiyelerimiz oluyor. Çocuğa, yanında çocuğa torun mu diyorlar bu defa. Kendi alınmadığını düşünelim.
Hı hı.
Kendisinin alınmadığını düşünelim babanın. Ama o genç anne bundan dolayı alınıyor.
Evet.
Yani bir sarsıntı oluyor. Elimde Amerikalıların yaptığı bir çalışma var. Genç evlilerin daha mutlu olduğu, yani hayatın seyri içinde yani 30'undan sonraya kalmayanlar diyelim.
Hı.
30'undan sonra kalmayan evlilerin hayatı daha düzenli, boşanmalar daha az.
Evet.
Boşanmalar daha az. Bu tabii o liseli çağlardaki evlenmelerde boşanmalar fazla.
Duygusallığın hakim olduğu. O zaman şu çıkıyor. Sadece duygusallığın olduğu dönemlerde, sadece mantığın hakim olduğu dönemlerde evlilikteki mutluluklar biraz daha az oluyor.
Güzel.
Bunu
Evet, böyle bir netice çıkıyor ortaya.
o zaman
İkisinin karışımı harmanlanmış şekli olduğu zaman mı güzel oluyor?
olduğu zaman daha güzel oluyor. Yani çünkü siz karşınızdaki insanı seveceksiniz, eşinizi seveceksiniz. Bu sevgi daha çok duyguyla ilgilidir. Bir de mantığınız da olacak. Böyle kaptırıvermeyeceksiniz. Güzellikler, yakışıklıklar geçicidir. Yani hesabınızı iyi yapın. Ve severken de gerçekten de bir noktada ebedi sevgili olması gayesiyle sevin karşınızdaki insanı.
Evet.
O zaman hatalarını da görmezsiniz fazla. Onun iyi taraflarına olumlu bakarsınız. Ha o zaman şu çıkıyor. Gelelim. Biraz daha hani kemikler olgunlaşsın derler bazı insanlar halk tabiriyle.
Hı hı.
Biraz daha olgunlaşma yani babalığa, anneliğe yakışan. Tabii burada şöyle bir risk var. Onun üzerinde de durmalıyız. Yani şimdi çocuklar erken ergenliğe eriyorlar. Yani ergen olmasalar da ergen gibi oluyorlar. Yani teknolojinin hızla arttığı, müstehcenliğin arttığı bir dönemde, tabii bir dönemde çocuklarımız gerçekten çok büyük imtihanla karşı karşıya.
Hormonlu yiyeceklerin çok fazla olduğu, 10 yaşında, 9 yaşında kız çocukları.
Tam bunun aksine bu defa evlilikler gecikiyor.
Evet.
Uzun bir süre çocuklar belirsizlik dönemi yaşıyorlar ve kendi nefisleriyle mücadele halinde oluyorlar.
Belirsizlik döneminde kalıyor. Evet.
İşte o zaman ne olacak?
Evet. O zaman ne olacağı ikinci bölümde devam etmek gerekiyor. Şu sözün üzerine bir şey söylemek istiyorum. Hani sadece duygu, sadece mantık olduğu zaman mutluluk az oluyor.
Evet.
Ama duygusallığın ve mantığın karışımı olduğu zaman evlilikte daha iyi yol alınıyor ve daha mutlu oluyor o çiftler dediniz. Gerçekten de doğru. Bununla alakalı herhalde şunu söylemek mümkün baba. Şimdi kişiler daha böyle diyelim yetişkinliğe adım atma dönemlerinde evlendiklerinde birbirlerine yaklaşmaları daha kolay oluyor. Bunu nasıl söylüyorum? Mesela bir hanım için beyi bir şey istediği zaman onun talebini yerine getirmek daha kolay oluyor.
Evet.
Aynı şekilde beyefendi için de aynı durum.
Tabii.
Hanımı bir şey istediği zaman onun talebini yerine getirmesi daha kolay oluyor. Birbirlerine göre şekil almaları, birbirlerini tanımaları ve birbirlerini olduğu gibi kabul etmeleri noktasında daha bir kolaylık var. Duygu ve mantığın olduğu yıllarda evlilik söz konusu olduğu zaman bazen sevdiği için fedakarlık yapıyor.
Evet.
Buna mesela taviz de diyebilirsiniz ama taviz olarak görmüyorum ben bunu. Yani prensiplerinden ödün vermek olarak değil ama birbirimize göre şekil almak, birbirimizin aile yapısını olduğu gibi kabullenmek, birbirimizin ailelerinde bir takım durumlar varsa birbirimizi düzeltmek, doğrulamak, yani tabiri caizse tırnak içinde birbirinin hani o sivri yerlerinin gitmesi, törpülenmesi, yontulması anlamında bu yaşlardaki evliliğin doğru olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Neden bunu söylüyorum? Daha ileriki yaşlarda söylediğiniz yani 30'lu 40'lı yaşlarda kişilerin yapısı çok fazla oturuyor. Hayata tamamen mantık çerçevesinden baktığı için karşıdaki için bir şeyleri değiştirmek artık ona çok zor geliyor.
Evet.
Bu da evliliğe zarar veriyor. Çünkü evlilik bir anlamda tek kişilik düşünmek değil, aynı zamanda iki kişilik düşünmektir.
Tabii.
Beraber bir yöne bakmaktır. Beraber bir yöne baktığınız insanla duygudaşlığınız aynı olursa daha iyi bakarsınız. Eğer duygudaşlığınız olmazsa, birbirinizi anlamazsanız aynı yöne bakamazsınız.
Evet. Ben bir de bunu araya girmeden şunu ilave edeyim. Kızlarımız açısından bir risk daha var.
Evet.
Yani 30 yaşından sonra çocuk sahibi olmakla 20'li yaşlarda çocuk sahibi olmak arasında fark var.
Doğurganlık açısından değil mi?
Doğurganlık açısından yani bunu da hesaba koymalılar.
Hı hı. Evet.
Yani armudun sapı, üzümün çöpü dememeliler mümkün mertebe.
Evet, peki değerli dostlar bir ara verelim sonra devam edelim.